Şimdi size slime yaparken küçüklüğümde nasıl iki defa üst üste ameliyat geçirdiğimi anlatacağım arkadaşlar. Bir gün annem tatlı yapmış benim, tamam mı? Ben de çok sabırsızım. Tatlıyı aşırı severim ben zaten. Hani benim böyle yakınlarıma sorun, beni tanıyan, iyi tanıyan insanlara sorun. Benim tatlıya olan ilgimi çok iyi bilirler yani. Hani bir yerde tatlı olsun, ben de o ortamda olayım, o tatlı artık yok yani. Arada üstüme çikolata döküldü, az önce tatlı yedim. İşte annem tatlı yapmış. Bizim de fırınlar, e, eski fırınları belki bilirsiniz, böyle yerde değiller yani. Ocakla birleşik değiller yani. Şeydeler böyle mutfağın bir kafamızın üstünde fırınlar, tamam mı? Konuşamadım, anladınız siz. Benim de boyum küçük olduğum için tabii ki o fırına yetmiyor. Yetmediği için ben de e, muhteşem pratik üstün zekamı kullandım ve ne yaptım biliyor musunuz? Annemlerden gizli mutfağa girdim. Annemle babam içeride televizyon izliyor. Gittim sandalyeye çıktım ve fırından tatlıyı alacağım. Fırının kapağını açtım. Gayet güzel ilerliyordu. Hiçbir şey olmadı. Tam elimi tatlı tepsisine uzattım. Fırının içinden çekiyordum. Benim ayağım zaten ayağım yetmiyordu. Ayağımı kaldırmışım böyle. Ayağım kaydı. Fırına tutunayım derken yere düştüm. Fırında üstüme düştü, karnıma böyle tak. Benim karnım patladı orada. Sonrasını hatırlamıyorum. Gözümü hastanede açtım. Beni hemen ameliyata aldılar. Fıtık olmuşum. Fıtığım, fıtık patlamış yani bir şekilde bir şey olmuş. İşte ameliyata aldılar beni. İlk ameliyatım öyle oldu. Neyse ilk ameliyattan çıktık, tamam mı? Eve gittik. E, haftada bir falan kontrole gelmem gerekiyordu benim. Geldik kontrole bir hafta. Hiçbir sıkıntı yok, bir şey yok. Gayet güzel ilerliyor ama aşırı dikkatli olmam gerekiyormuş. Çünkü bir daha olma ihtimali çok yüksekti. İçine yapıştırıcı koymaya karar verdim. Neyse işte. Biz böyle kontrollere gittik gittik geldik, hiçbir sıkıntı yok. Son kontrollere doğru yakında, yani hatırlamıyorum kaçıncı kontrol ama son kontrollere doğru hastaneye gidiyorduk. Hastaneye giderken de bizim orada bir park var. O parkın içinde böyle boru kaydıraklar var. Bilirsiniz hani böyle yuvarlak demir, üstte kapalı, hani kayınca poponda yanar. Onlardan. Ben tutturdum, dedim o kaydıraklara bineceğim hastaneye gitmeden. Yoksa ben ben kabul etmiyorum dedim. Annemle babaannem de dedi neyse gitsin bir kere kaydıraktan kaysın, götürürüz hastaneye. Hani çünkü ben inatçıyım, Koç burcuyum, inatçıyım. Gittik parka. Annemle babaannem oturdu. Dedim siz oturun, ben hemen kayıp geliyorum. Elimde simitim var. Yenilen simit ha, can simidi değil. Gittim o boru kaydırağa bindim. Kaydıraktan bir kere kaydım, hiçbir sıkıntı yok gayet. Ama biraz zor kaydım. Ben de o zor kaymayı şey sanıyorum. O kaydıraklar metal olduğu için popom sürtünüyor oraya, o yüzden zor kayıyorum. Meğersem kaydırak darmış. İki daha çıktım ikinci kayışımda. Kaydım, aşağı inmedim. Kaydırakta kaldım öyle. Annemle babaannem de lafa dalmışlar. Sanıyorlar ben kendime parkta oynuyorum, arka taraflara falan gitmişim. Kaydıran ortasına sıkıştım kaldım. Ben başladım bir panik geçirmeye, bir panik geçirmeye. Bağırıyorum imdat imdat. Kaydırak da bayağı uzun kaydırak. Yani bayağı yüksek böyle. Annem babaannem beni duyması imkansız oradan. Baktım beni duymuyorlar. Ben de dedim en iyisi tepineyim kaydırağın içine, ses onlara gitsin. Başladım tepinmeye. Ayağımla tekme atmaya başladım. Kendimi kaydırağın içine çeviriyorum. Kafamı mafamı vuruyorum. En son dedim kendimi güçlü bir şekilde vurayım ki artık sesimi duysunlar. Böyle kendimi bir vurdum.